Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allahu Teala'ya hamdü sena olsun. Onun peygamberi Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz Nisa suresi. Nisa suresinin hatemi, sırrı, vefki hakkında olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bana dünya ve ahirette Nisa suresinin 31, 40, 48, 110 ve 64 ayetlerinden daha sevimli hiçbir şey gösterilmedi. Nisa demek, evet, Nisa'ın bayanlar. Nisa demek bayan demek. Yani kadınlara bir hitaptır Allahu Azze ve Celle. Bakın Kur'an-ı Kerim'de erkeklere özgü bir sure ismi yoktur. Erkeklere özgün, özel bir sure ismi yoktur. Ama Yüce Allah kadınların kıymetini, değerini ve kendileri de bu kıymet ve değer üzerinde durmaları gerektiğini ve kadınlar adına bir sure indirmiştir. Nisa suresi. Kıymetli kardeşlerim, özellikle yeni bir eve gelin gitmiş bir bayan ne yapacak? Nisa suresinin 174. ve 175. ayetlerini temiz bir kağıda yazacak, içme suyuna koyup yazılar silindikten sonra o sudan içilirse biiznillahü teala gittiği evde herkes tarafından sevilir, kocası ona eziyet etmez. Ve eşler arasında, evet, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş eşlerin evinde huzursuzluk varsa, eşler boşama aşamasına gelmiş ve bu eşler hiçbir şekilde hiç kimsenin rızası, sözü, etki ve tesir yapmıyor. Sonuç her ne olursa olsun illaki biz boşanaz diyorlarsa ne yapacaklar kıymetli kardeşlerim? Nisa suresi 31. ayeti, 40. ayeti, 48. ayeti, 110 ayeti ve 64. ayetlerini yazacaklar, üzerinde taşıyacaklar. Ayrıca bir nüshasını da yazıp suyunu eşlerine içirecekler. Ve günlük Nisa suresini kıymetli kardeşlerim 31, 40, 48, 110, 64, 174, 175 ayetlerini okuyup evinde sesini sesli bir şekilde okuyup Allah'ın izniyle avuçlarına nefes edip Ve avuçlarını bütün bedenine sürecekler. Özellikle anlaşmazlık konusunda boşanma derecesine gelmiş çok büyük sorunlarla evinde karşılaşan kişiler kardeşlerimiz, bu sohbete kulak verin ve bu ayetleri uygulayın. Bu tür sahih bilgilerin devamı için kıymetli kardeşlerim kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayınız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.